Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalar tahvil piyasalarını rahatlattı. Avrupa borsalarının neredeyse tamamı günü %2,5'a varan artışlarla kapattı. Euro ise dolar karşısında değer kaybetmeyi sürdürdü. Euro dolar paritesi 1,14'e geriledi. Dünya Bankası ise AMB'nin elinde sihirli bir değnek bulunmadığına dikkat çekti.
We've just received the news from the ECB, the long-awaited news from the European Central Bank.
Uzun süredir beklediğimiz AMB kararları sonunda geldi. Bu konuda sizin yorumunuz nedir?
Can I have your take on that?
This is a tool, and it should be used because the potential to have a self-fulfilling and continuous deflationary cycle was very real.
Bu kullanılması gereken bir araç. Çünkü kendi kendini idare eden ve devamlı bir deflasyon gerçekten vardı.
The other part of it, the other half of it, is that though still is not enough to really solve the problem.
Fakat bu sorunların çözülmesi için yeterli değildi. En zor durumdaki ülkeler reform programlarında ilerlemeye devam etmeli.
Countries that are in the most trouble really have to move forward with their reform agenda.
Üstelik çok iyi bir fırsat yakalanmış durumda.
We have historically low oil prices, and now we have quantitative easing.
Petrol fiyatları tarihi bir düşüş yaşıyor. Üstelik parasal bir genişleme de yaşanıyor. Şu anda tam zamanı.
This is now the time to really jump in.
Avrupa Merkez Bankası aldığı kararlarla faizleri düşürmeyi hedefliyor. Bu sayede bankalar paralarını şirket ve hanelere kredi vererek kullanabilecek. Tüketicilerse daha az biriktirip daha fazla harcamak zorunda kalacak. Davos'taki Euronews muhabiri Sarah Chappell'a göre son haberler şehirdeki puslu havayı dağıttı.
Despite some cautious voices, there's a general sense of enthusiasm at the forum about the European Central Bank's landmark move.
Bazı temkinli seslere rağmen AMB'nin aldığı kararlar memnuniyetle karşılandı. Konuştuğum delegelerden birçoğu 1,5 sene sürecek programın kesintisiz karakterine dikkat çekti.
Several delegates I've spoken to pointed to the open-endedness of the programme, a sign that ECB quantitative easing will be with us for quite some time.
Bu da tahvil alımlarının ihtiyaç duyulduğu kadar sürebileceği anlamına geliyor.
Sarah Chappell, Euronews, Davos.